Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Atasay Özaltın astroloji programını sunar.
Merhaba sevgili CT Haber TV izleyicileri. Bir astroloji programıyla daha yine yeniden bu ekranlarda karşınızdayız. Tüm burçları ekran başına davet ediyorum. Bakalım bu hafta genel olarak burçlarımızı ne bekliyor? Gezegenler bizi nasıl etkileyecek? Bu hafta denge, ilişkiler ve siyaset gündemimizi meşgul edecek bolca. Kontrol dışı gelişen olaylara ve dramatik konulara da bu hafta bir miktar açık olacağız. Yine bu hafta tutulmayan sözlerle uğraştığımız bir hafta olacak maalesef. Suç oranlarının ve dolandırıcılık haberlerinin de arttığı ya da bunlarla karşılaştığımız, tabii ki dilemeyiz ama bir hafta olması öngörülüyor ünlü astrologlarımız tarafından. Dolayısıyla aman dikkat diyelim. Piyasalarda ise spekülatif iniş ve çıkışların olduğu oynak bir zeminin söz konusu olacağı bir hafta olacak gibi yine görülüyor, öngörülüyor ünlü astrologlarımız tarafından bu hafta. Yeni fikirler, icraatlar, farklı bakış açıları ile atılan adımlar da gündemimizde olacak. Hafta sonu kendimizi sanatsal aktivitelere ayırma, adama içgüdüsünde olacağız. Belli ki hafta biraz bizim için sıkıntılı geçecek. Hafta sonunda biraz artık kendimizi toplama, kafamızı dinleme, kendimizi sanatsal faaliyetlere adama zamanı olarak ayıracağız, belirleyeceğiz hafta sonunu.
Hava olaylarıyla ilgili de bu hafta bizi biraz sert hava şartları bekliyor gibi görünüyor. Sert rüzgarlar, sert yağmurlar, hava koşullarının sert seyrettiği bir hafta olacak gibi öngörülüyor yine <clears throat> astrologlarımız tarafından. Bu hafta fikir birliğine varmak, özellikle ikili ilişkilerde hem iş yerimizde olabilir, hem sosyal ilişkilerimizde olabilir, hem partnerimizde olabilir. Fikir birliğine varmak ve karşı tarafı anlamak çok kolay olmayacak. Dolayısıyla bu hafta ipleri fazla germeden mümkün mertebe diyalogumuzu yumuşak bir şekilde tutmaya çalışarak atlatalım diyorum. Hafta sonu belki sanatsal faaliyetlerimize eşimizi, dostumuzu, partnerimizi dahil ederek ortamı, diyalogları yumuşatırız diye umuyorum. Genel olarak haftanın burçlar üzerindeki etkisi bu şekilde olacak ve artık tekli burç yorumlarına geçelim diyorum. Spesifik olarak tüm burçları da ekran başına bekliyorum. İlk olarak balıklarla başlıyoruz. Sevgili balıklar. <clears throat> Maddi konular önemli bu hafta sizler için. Para, alacak verecek dengesiyle haftaya merhaba diyorsunuz. Banka işlemleriniz olabilir, ufak tefek ödemelerle, faturalarla uğraşıyor olabilirsiniz. Gözden kaçırdığınız bir detay bu hafta gündeminize yerleşebilir. Sevgili kovalar, uzak yerlerden gelecek önemli haberlerle haftanızı başlatıyorsunuz. Size daha uzak olan, daha az samimi insanlarla bu hafta görüşebilirsiniz. Öğrenciyseniz eğitime daha fazla vaktinizi ayırmak, okulunuz tatilse ilginizi çekecek kurslar, seminerler gibi alanlara kendinizi yönlendirme etkileri bu hafta sizin için yüksek olacak sizin üzerinizde. Sevgili oğlaklar, kariyer ve iş fırsatlarınız ön planda olarak bu haftaya giriş yapıyorsunuz. İş hayatınızda halletmeniz gereken bir konu, işbirliği veya bir anlaşma hafta başında devrede olacak ve bu konuları halletmeden bir sonraki aşamaya geçemeyeceksiniz. O yüzden bu hafta başında yapmak istediğiniz işiniz, işbirliğini mümkün mertebe elinizi çabuk tutarak hızlı yapın diyelim oğlaklar ki bir sonraki aşamalara geçebilirsiniz. Sevgili yaylar, <clears throat> sosyal çevreniz ön planda olarak haftaya giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlarınız arasındaki denge, arabuluculuk görevleri ya da vaktinizi onlarla geçirme arzunuzun yüksek olması bu haftaya damgasını vuracak. Ama çarşamba ve perşembe günleri kendinize ve ruhunuza vakit ayırmayı lütfen ihmal etmeyin.
Ve sevgili aslanlar, iletişimi kuvvetli haftalardan bir tanesi başlıyor. Yakın çevrenizde kim varsa telefonu kaldıran sizinle irtibat halinde olacak. Siz de o planları hayata geçirmekten mutluluk duyabilirsiniz. Salı günü Güneş'in Plüton ile kavuşumu özel hayatınızda önemli değişim ve dönüşümleri karşınıza getirebilir. <coughs> Zaten aslanların önümüzdeki dönemlerde özellikle özel hayatlarında köklü değişiklikler olacağı ünlü astrologlarımız tarafından daha öncesinden söylenmişti. Dolayısıyla bu hafta itibariyle de bunların etkilerini görmeye başlıyoruz. Ve sevgili Başaklar, para konuları ön planda olarak ve burada dengeyi korumaya çalışarak haftanızı başlatıyorsunuz. Güzel olan her şeye ilginiz artabilir. İlişkiniz varsa ilişkinize yapacağınız harcamaları da bu hafta dikkate almanız gerekecek. Sevgili teraziler, <clears throat> kendi istek ve beklentilerinize odaklanarak haftanıza giriş yapıyorsunuz. Hareketli bir hafta olacak. Yerinizde duramayabilirsiniz. Herkes sizinle vakit geçirmek istiyor olabilir. Sevgili akrepler, isteksiz enerjilerle haftanıza giriş yapıyorsunuz. Kadersel etkiler altında olacaksınız. Evinize, ailenize, yuvanıza daha fazla yatırım yapmanız, vaktinizi ve gücünüzü bu alanlara harcamanız gereken bir dönem olacak. Sevgili yengeçler, eviniz, aileniz ve yuvanız bu hafta önemli olacak. Evinizdeki düzen, ev hayatınızdaki siyaset, konuşmalar ve denge önem kazanabilir. Misafir ağırlama, sevdiklerinizle görüşme bu hafta ön planda olabilir. <clears throat> Ve sevgili ikizler, keyifli etkilerle haftanıza giriş yapıyorsunuz. Hayatınızda bir insan varsa o insana karşı dengeli yapınızda, siyaset yapışınızla ilişkilerde hızlı bir şekilde ilerlemek ve sosyalleşmek sizler için önemli olacak. Ve sevgili boğalar, <coughs> bu hafta sizin için önemli. Çalışma koşullarınız gündelik hayatın ritmiyle birlikte düzenlemeniz gereken konularla haftanızı başlatacaksınız gibi görünüyor. Sağlığınızda problemlerle karşılaşmak istemiyorsanız su içmeye dikkat etmelisiniz. Sevgili koçlar, bu hafta ilişkiler sizin için önemli. İlişkilerle ilgili konuları biraz daha geri plana attığınız, ilişkilerde sakinliği özlediğiniz haftalardan bir tanesi. Hayatınızda bir insan varsa o insanın bakış açısı, sağlığı, işiyle ilgili konulara ilgili olabilirsiniz. Evet, burçlarımızın da böylece burç yorumlarımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umuyorum, diliyorum herkes için güzel bir hafta olsun.
Bu hafta bizim için çok kolay geçecek bir hafta gibi görünmüyor. Fakat hafta sonu daha kendimize sanata, estetiğe adayacağımız birkaç gün geçireceğiz. Dolayısıyla umuyorum bu haftanın etkileri de bize biraz zorlu etkileri bizi biraz teğet geçsin. Şimdilik programımızın sonuna geldik. Güzel bir hafta olsun diliyorum. Hoşça kalın.
Atasay Özaltın astroloji programını sundu.
Audio Jungle. Audio Jungle.